Herkese selam arkadaşlar. Show Team kanalına hoş geldiniz. Bugün tofaş şahin aracımızın modifiye işlemlerine başlıyoruz. Hadi hep birlikte sanayiye gidelim.
Şimdi çat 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 çat. Evet arkadaşlar, tamponumuzu takıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Modifiye aşamalarına başladık. İlk önce tampondan başladık. Gördüğünüz üzere takıyoruz. Evet arkadaşlar, sislerin kablolarını çekiyoruz. Evet arkadaşlar, arka tamponu aldık. Ön tamponu gördüğünüz gibi değiştirdik. Sislere takılıyor şu anda. Arka tamponu söküyoruz. Evet. Arkadaşlar, modifiye işlemlerine devam ediyoruz. Siparişlerimiz geldi. Zaten uzun bir süre video çekemedik. Videoyu geç çekmemizin sebebini de açıklayayım arkadaşlar. Yani uzun bir süre video atamadık. Yani arkadaşlar, tamponlar aşırı derece fiyatları artmış. İşçilik olsun, kendisi olsun çok bayağı maliyetli. Arka tamponu da değiştirdik arkadaşlar biz. Yani gerçekten bayağı para gitti. Bu fiyatlarla nasıl modifiye yapacağız biz de bilmiyoruz. Yani o yüzden bayağı geç kaldı. Zaten bunları da aldık. O yüzden bayağı bir uzun süre bekledik, yani bunların gelmesini de bekledik siparişleri. Fiyatlar çok artmış. 80 liralık olan tampon şu an 250-150 lira olmuş. Gördüğünüz gibi. Geçen sene ne kadardı? Şu an fiyatlar aşırı derecede. Yani ben de gittiğimde bir şok yaşadım gerçekten. Yani bayağı artmış fiyatlar. Evet arkadaşlar, aldıklarımız. Koltuk kılıfı aldık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şöyle sese duyarlı led aldık. Bunu koltuğun altına takacağız. Şöyle. Burada xenon. Ama onu taktık zaten. Şöyle. Sislerimizi de taktık. Şöyle. Bu torpidoya falan döşeyeceğimiz led. Fosforlu. Şöyle aparatı. Radyatörde sızıntımız var. O yüzden bunu da aldık. Sızıntıyı önleyeceğini umuyoruz. Arkadaşlar koltuk kılıfını açıp takmaya başlayalım. Şimdi şöyle koltuk kılıflarımızın başlıkları. Bunları bir kenara koyalım. Evet arkadaşlar, içinde ne var? Öncelikle bir çıkartıp bakalım. Şöyle yerleştirelim. İçindekiler arka tarafı. Şöyle bu da bu tarafı. Bunu da arkaya koyalım. Evet arkadaşlar, sökmeye başlıyoruz. Tamam. Önce şunu yerinden çıkartalım. Alt tarafta takarken yerine. Arkadaşlar söküyoruz gördüğünüz gibi. Şunlar bu ne tarafın? Bunu da şuraya koyalım. Şöyle içinde şunu da. Evet arkadaşlar, ipleri çözdük. Bunlar ön koltuğun altı. Şöyle koyalım. Şimdi takmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, arka koltuğumuzun işlemi bitti. Şunu da yerine yerleştirdik mi? Böyle. Evet arkadaşlar, koltuğumuzu taktık. Şimdi deniyoruz. Size tavsiye ederim. Letgo'dan aldım. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, ön koltuğa geçiyoruz. Önünde taktık mı her şey süper. Burada işimiz bitti. Sıra ön koltuğa geldik. Evet, artık şimdi ledlerimizi döşeyebiliriz. Hadi gidelim.